Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel e, köyümüzü tanıtacağız.
Doğa.
Yani güzel doğamızı tanıtacağız. E, ilk önce Me e, Meç arkadaşımıza ilk önce Meç
Burada öksürükler var. Bakın burada öksürükler var.
Meç arkadaşımıza ilk önce bir soru sormak istiyoruz.
Hı.
Bu köyü çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Peki ne özellikleri olduğunu biliyorsunuz? Ne biliyorsunuz yani bu köyle ilgili?
Yani şöyle ki çok güzel doğa. Yani böyle papat
Çiçeklerle ilgili ne biliyorsunuz?
papatyaları çok seviyorum.
Hmm, evet. Başka mesela? Başka hangi çiçekleri seviyorsunuz? Mesela burada bir sürü çiçeklerin olduğunu söylediniz. Gerçekten de öyle.
Papatyaları seviyorum. Bir de eee,
Bir sürü çiçek var. Hangisini seçmek istiyorsunuz?
yani papatya.
Seçin.
Bir de bunlardan
Hı. Hı, anladım. Adını pek bilmiyorsunuz herhalde.
evet yani gördüğüm gibi dört yaşındayım.
Hı hı, burada bir e, a- sevgili izleyenler burada güzel bir ağacımız e, bulun, bulunmakta.
Evet.
Buraya baykuşlar da tüneyebiliyor.
Aynen.
Evet.
E, bazı bazı baykuşlar burada guguklu değişik sesler çıkartıyor.
Ve birlikte de
Hı hı. İlk önce ilk önce şu yukarıya bir çıkalım.
evet. Allah kayıyorum arkadaşlar.
Dikkat et, dikkat et.
Tamam. Tamam.
Tutuyorum seni.
Şimdi buraya gelmiş bulunmaktayız. Ee, burada güzel güzel mi güzel bir e, bitkimiz var.
Yani.
Adını pek bilmiyorum. Burada da güzel bir e, çiçek mi, e, bitki mi bilmiyoruz.
Evet.
E, tomurcuklu bir şey.
Burada da kötü kokan çiçekler var.
Burada aynen şurada ağacımız var kocaman.
Yani gölge yapıyor.
Az önce bahsettiğimiz ağaç. Burada papatyalar var. Biraz solmuş durumda.
Yani hiç şey ucamamış ama.
Hı hı. Şimdi e, şimdi buraya tanıtmaya devam edelim.
Gidiyor. Yani.
İşte e, çok benim çok sevdiğim güzel bir çiçek var burada.
Mor çiçeğimiz.
Evet.
Aha, mor güzel bir çiçek.
Evet. Hadi gelin. Gelin.
Şimdi burada diken gibi bir bitkimiz var.
Hayır izleyici.
Çok çok değişik burada.
Yani.
Diken gibi. Ee, sırada sıradaki bitkimiz ise sıradaki bitkimiz ise e, buradaki buradaki mor mor küçük çiçekler görüyorsunuz.
Yani. Evet.
Burada çok kara hindibalar oluyor. Böyle geceleri tilki, kurt falan geliyor.
Yani. Yani.
Hatta bizim 3 3 tavuklarımızı yemiştiler.
Hı hı.
Şimdi şuraya çıkıyoruz. Burada bir sürü tarihi eser taşlar var.
Evet. Evet.
Bakın o, o çiçeklerden dolu dolu var buralarda.
Evet.
Bakın.
Ondan sonra da e, burada da bir kara benzeyen bitkimiz var. Kara benziyor.
Evet.
Yukarıya atsanız insanlar kar yağıyor diyecek kadar var.
Yani.
Gizli yerimize gidelim mi?
Aynen gizli yerimize gidelim. Bizim özel gizli mi gizli bir yerimiz.
Evet. Yani.
Şimdi geri aşağı iniyoruz. Gizli yerimiz aşağıda olduğu için. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi gizli yerimize gelmiş bulunmaktayız.
Yemişen.
Anne burada e, yemişenlerimiz var ama solmuş solmuş olanlardan sakın yemeyin. Onlar zararlı.
Sadece sarı bitkisi ve yeşil yaprağı yenir örneğin.
Aynen. Şimdi buradaki küçük bir küçük bir karıncamızı tanıtalım. Burada güzel bir güzel bir karıncamız.
Evet.
Karıncamız diyecektim. Karınca değilmiş bu. Böcekmiş. Neyse.
Hadi gelin.
Burada burada papatyalar var.
Şöyle. Evet.
Ay düşüyordum.
Dikkat et.
Ee, burada papatya papatyamız var.
Evet. Şöyle.
Hı hı.
Gösteriyorum.
Hı hı.
Buna da hatta seviyor sevmiyor oynayabiliriz demiştim geçen bölümümüzde Meriç.
Hı hı.
Yemişenimiz çok güzel. Tadı efsane diyebilirim. Gerçekten harika.
Aynen. Burada bir e, yılana benzeyen bir bitkimiz var. Şöyle. Çok
Yani.
Onun onun yaprakları efsane.
pofuduk.
Yani.
Bakın çok değişik. Şöyle büyütelim.
Yani.
Mükemmel bir çiçek. Şimdi yavaş yavaş aşağı inelim.
Hadi gelin.
Burada da bazı kıraklar var.
Meriç bize şimdi gizli yerimizi göstersin.
Yani.
Aynen.
Gelin arkadaşlar. Bakın. Buradan böyle çıkıyorsunuz işte. Böyle dolanıyorsunuz.
Size bir tane burada geçirdiğimiz anımızı anlatalım mı?
Evet.
Anlat bakalım.
Ee, e, anımız şöyle.
Böyle çikolatalar yedik.
E, biz bir kere Meriç arkadaşımızla beraber oturmuştuk. E, çubuk krakerlerimizden bir tanesini almıştık. Ve şuradaki bulunduğu yere oturduk. Beraber hem sohbet ederek hem güzel kahkahalar ederek ederek
Şöyle ben, şöyle ben de konuştum. Bakın.
ederek e, burada çubuk krakerimizi yemiştik. Şimdi Meriç arkadaşımıza e, bakalım bir şeyler söyleyecekmiş.
Bakın.
Hemen söyle.
Bakın şu böyle. Burada da çikolatalar yedik işte. Dedi.
Çöpümüz.
Evet çöpümüz var burada. Gel.
Burada sohbet ediyoruz, yiyeceğimizi yiyoruz, oturuyoruz.
Evet arkadaşlar. Ayaz çekenimiz konuştu. Böyle işte.
Burada e, yediklerimizi şuradaki çöp yere atıyoruz.
Gelin. Gelin arkadaşlar.
Bu da çıkışımız.
Yani.
Evet. Burası böyle çıkışımız işte.
Şimdi ise birinci harmana gidelim.
Evet. Hadi gelin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi birinci harmanda bulunuyoruz.
Yani
Burada kötü kokan bir çiçeğimiz var.
yani bakın.
Böyle tohumlarını bıraktığı zaman bunların aynısını 100 tane isterse 1000 tane de yapabiliyor.
Yani bakın şöyle.
Şurada yere yapışmış bir bitkimiz var.
Evet.
Yapışkanlı. Kıyafetinize yapışabiliyor.
Evet.
Oo harbi elime yapıştı az önce. Şimdi şuradaki tavuklarımızı tanıtalım. Külün üstünde yuvarlanıyorlar.
Yani
Kendilerine temizliyorlar böylece.
Aynen.
yuvarlanıyorlar. Gelin gösterelim onları. Bakın.
Şurada e, horhorumuz var.
Yani
Horhorumuz var.
Meriç ona hor hor ismini takmıştı.
Aynen.
bakın şöyle ikizler var burada da.
Tavukları kaçırmadan
Kaçırma.
tavukları kaçırmadan aynen.
Bu güneş. Sakat olan da Çille.
Hayır, e, yanlış bilgi. Şuradaki güneş değil. Güneşi e, gösterelim bulabilirsek güneşi.
Evet. Hadi gelin.
Şöyle burası bizim kaldığımız kaldığımız yer.
Evimiz.
Yani burası da evimiz.
Şimdi şu burası evimizin merdivenleri. İlk önce şurada oturan dedemizi tanıtalım.
Evet. Evet. Gelin. Dedemizi tanıtalım. Hadi.
Evet, Guduruk orada.
Evet. Aynen. Dedemiz
Köpeğimiz Paşa da burada.
Buradan
yani e, köpeklere nasıl bakıyorsunuz? Civcivlere nasıl bakıyorsunuz?
Biz de mi? Geri elimizi tanıttık. Şimdi de birinci katımızı da tanıttık.
E,
Şimdi de evimizi tanıtacağız.
Meriç arkadaşımız e, dedesiyle öpüşüyor. Şimdi paşamızı tanıtalım. Şurada e, güzel mi güzel bir köpeğimiz var. Çok akıllıdır.
Ne yapıyorsunuz bu işlerde?
Bakın bak bak sev diyor. İlla sev diyor. Kam kam kameramana hoş geldin diyor. Burada da civcivlerimiz var. Bir tanesi oy. Şuraya geldi.
15 günlük hal bunlar. 15 günlük. 3
Aynen.
Biz de yani evde oturuyoruz.
Mayıs'ta doğmuşlardı.
Aynen.
Sıkılıyor küçük arkadaşlar.
Çok tatlılar.
Böyle.
Bazıları odunların arasına bazıları odunların arasına inmiş.
Geri gel şu yana.
Şurada da Pa- Paşa Bey'imizin evi var. Burada Paşa Bey'imizin evi var.
Yani bakın şöyle seviyorsunuz.
Çok güzel bir ev, kulübe.
Yani
Paşamızın kulübesi. Mükemmel bir kulübe.
evet. Biraz toprak vardı.
Paşa Bey'imiz hemen geldi buraya.
Fırça.
Şimdi e, aynen burası kümesimiz.
Kümesimiz burası. Bura, bu da guduruk.
Şöyle tanıtalım isterseniz.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Fazla girmeden tanıtalım.
Burada sarı, siyah bir sürü civcivlerimiz, tavuklarımız var. Her zaman yumurtluyorlar. Şöyle devam edelim.
Böyle.
Ee, burada da bir mavi kapımız var gördüğümüz gibi.
İçinde cücüklerimiz var.
Aynen yavaşça bir açalım. Yavaş yavaş.
Sessizce. Bunlar da daha 2-3 günlük yeni doğdular bunlardan.
Aynen çok tatlılar. İşte burada bir sürü tavuğumuz var. Çok yak.
Fazla yaklaşmayalım annesi kızar.
Aynen.
Bunlar nereden çıktı?
Bak şuradaki benim, ön, öndeki öndeki benim.
Oh, dün çıktılar dün. Şu sapsarı olan benim.
Aynen. Burada e, buğdaylarımız, yemekleri var.
Ekinlerimiz.
Aynen.
Burada da daha kuluçkada olan bir tane tavuğumuz var. Fazla yaklaşmayalım ürker.
Aynen. Şimdi e, Bu ne ya?
Şimdi evimize giriyoruz.
aynen. Şimdi evimiz.